İnsan öldüğü zaman ruhu yükselir. Birinci kat, ikinci kat, üçüncü kat, yedinci kat Mevla'nın kabul makamına kadar mümin kişinin ruhu gider. Selam üzerine selam alır. Hoş geldin, hoş geldin, hoş geldin. Bir katın görevli melekleri ikinci kata kadar uğurlarlar. İkinci kat melekleri ağırlar, uğurlar. Bu şekilde Mevla'nın huzuruna kadar, kabul makamına kadar mümin kişinin ruhu çıkar. Allah ona selam eder. Her yerde selam var. Nasıl ki biz her karşılaştığımızda selam vermiyoruz. Bak birbirimize Allah selamı öğretiyor. Kendi karşıladığı zaman da ne yapacak Allah Celle Celaluhu? O mümin kuluna selam edecek işte. Cennete giren kişiler, melekler efendim onlar tam cennetin kapısındayken melekler ne diyecek onlara? İnşallah biz de o kelamı duyarız. Hatta izâ câûhâ, cennetin kapısına geldikleri zaman ve futihat ebvâbuhâ, kapılar açılacak. Ve kâle lehum hazenetuhâ, cennet bekçileri, hazinleri oraya gelen muttaki kullara diyecek ki hep beraber selamun aleykum. Selam veriyor ya. Ve aleyküm selam diyelim peşinen. Ve aleyküm selam, ve aleyküm selam. İnşallah bak dünyada selamlarını aldık mı? Dünyada aldık. İnşallah orada da o selamı almaya Rabbim bizleri muvaffak eylesin. Tıptum, tertemiz oldunuz. Dünyada istiğfarla, kaza bela musibetle, kabirde, mahşerde, mizanda, sıratta vesaire efendim varsa eksiklerinizi Allah tamamladı. Günahlarınızı bağışladı. Tıptum, tertemiz oldunuz. Cennete de ancak temizler girer. O zaman fedhuluha halidin. Hadi bakalım hiç çıkmamak üzere ebediyen kalıcılar olarak cennete girin diye orada selamlaşılacak. Böyle bu işler.